Özellikle hastalığın başlangıç evresinde hastalarda bir hafıza kaybını gizleme gayreti vardır. Hafıza kaybını gizleme gayreti erken evre hastalarda çok dikkatinizi çekmeyebilir. Çünkü hastanın bilişsel durumuna göre ve önceki kişisel becerilerine göre bunu çok iyi yapabilirler ve sizin hastalığı anlamanızı bile engelleyecek kadar iyi yapabilirler. Ama erken yatar ama bir saat uyur, daha sonra kalkar, sık sık tuvalete gider veya devamlı dolaşır. Sizin uyuduğunuz saatlerde ortalıktadır vesaire. E, gün içi uyur ama gece boyu uyanık kalır. Bunda e, uyku belli yüzdede olması gerekiyor gece boyunca. Bunların yüzdelerindeki azalmalar da yine e, uyku kalitesi düşüklüğüne yol açar veya kabuslara yol açar veya gece boyunca sanki bir savaşın içerisindeymiş gibi. Buna da R E M uykusu davranış bozukluğu diyoruz. Hasta sürekli tepinmeler, bağırmalar, çığlıklar. Bunu Parkinson hastalarında çok görürüz. Hastada ayrıca bizim demans hastalarımızda Parkinson da gelişebilir. Parkinson geliştiği zaman R E M uykusu davranış bozukluğunu daha sık görürüz.